Hey, burada ne işin var? Burası bizim bölgemiz. Sana haddini bildirme vakti. Molly, kes şunu. Acı çektiğini görmüyor musun? Buradan defolup gitsen iyi edersin. Yardım edeceğiz küçük dostum. Hadi bakalım, iş başına. Son dokunuşta tüylerini temizleyelim. Aha, şahane görünüyorsun. Arkadaş olalım mı? <laughs> Ay, ne kadar da sevimlisin. <laughs> Şakam için her şey hazır. Çok eğleneceğiz. Hadi oynayalım. Oynayalım. Aa, o da ne? Aa, biri yardım etsin. Bunu kim yapmış olabilir ki? Biliyorum. Kesin Michael'dır. Aa, nasıl olmuş? Pembe pek sevmem. İşte şimdi oldu. Of ya, çok uykum var. Herkese tatlı rüyalar. Peki bu salak şakayı kim yaptı? Yoksa Ryan mı? Aklıma harika bir fikir geldi. Bunun bedelini ödeyeceksin Ryan. Dahinin ta kendisiyim. Of, çok acıktım. Yemeğim nerede? Çok lezzetli. Aa, midem bulanıyor. Ah, gezmek için ne güzel hava. Lütfen yardım edin. Günlerdir açım. Merak etmeyin beyefendi. Yardım edeceğiz. Çocuklar, bu beyefendiye yiyecek bir şeyler vermeliyiz. Hemen hallederim. Lütfen alın. Buyurun yiyin. Vay, çok teşekkürler. Çok naziksiniz. Ben de bir elma vereceğim. Küçük hanımlar, hayatımı kurtardınız diyebilirim. Bir şey daha beyefendi. Sanırım buna çok ihtiyacınız var. Oley, bugün krallar gibi yiyorum. Aferin çocuklar. Ah, işte buradasınız Penny Hanım. Merak etmeyin. Çocuklarınıza çok iyi bakacağım. <laughs> Tam da aradığım şey. Akşama görüşürüz Penny Hanım. Peki minikler, uslu durun, tamam mı? Bakın Mary Hanım, artık zenginiz. Aferin, öğrettiklerimi iyi öğrenmişsiniz. Çocuklar, lezzetli atıştırmalık zamanı. En nefis dondurmanızı getirin. Çabuk olun. Hey sen, hemen yer aç bize. Ama ben önce geldim. Sakın benimle dalga geçmeye kalkma ezik. Ah, ne kadar da korkak. Ah, peki dondurmamız nerede?
Ah, çok lezzetli. Sınırsız kredi kartları işe yarıyor. Hadi çocuklar, biraz eğlenin. Ah, hepiniz çok tatlısınız. Alın Lili Hanım, bu sizin için. Aa, ne kadar tatlısın. Çiçeklere bayılırım.
Uh-huh.
Şimdi küçük bir gezintiye çıkalım. Geride kalmayın çocuklar. Olamaz. Bir kedi kayıp. Zavallı şey. Lili Hanım, ona yardım etmeliyiz. Haklısın Molly. Hemen bir dondurma yiyip başlayalım. Şuna bak. İştah açıcı, değil mi? Peki, bir planın var mı tatlım? Tabii ki. Önce bu sokak, sonra parkı araştıracağız. Lütfen beni takip edin. Merak etme küçük dostum. Seni bulacağız. Hey, siz de bunu görüyor musunuz? Ps, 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 ps. Çık ortaya tüy yumağı. Lili Hanım, burada bir sorun var. Aa, tam da ne yapacağımı biliyorum. Hey, küçük bir atıştırmalık ister misin? İşte buradasın. Onu bulduk. <laughs> Lütfen geri dön Fluffy. Seni çok özledim. Merak etme, Fluffy'nin geri döndü. Ay, ne kadar iyi çocuklarsınız. Hoş geldiniz hanımefendi. Nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba. Harika bir hava değil mi? Şşş, ses yapmayın. Tamam, işe koyulma vakti. Harekete geçin. Aa, çilekli pasta. Ahududulu kekler. <laughs> İşte en heyecanlı kısım. Bunu halledersiniz çocuklar. Aferin herkese. Dahiyim ben. <laughs> Aa, şimdi de atıştırmalıkları toplama vakti geldi. Başardık. Mary Hanım, sanırım geç kalıyoruz. Aa, kesinlikle haklısınız çocuklar. <laughs> Peki, görüşürüz tatlılar. Ah, bu soytarılar çok tuhaf. Vay, çok yeteneklisiniz. Ah, burası para kokuyor. Çocuklar, halledin şunu. <laughs> Ezik. Asla ünlü olamayacaksın. <laughs> Para gitti mi? Ah, hoş geldiniz. Buyurun içeri. Koşun çocuklar, eğlenin. Bunu hak ettiniz. Oynayalım. Bakın neler yapabiliyorum.
Oley! Bunda çok iyiyim. İzleyin ve öğrenin ezikler.
Yay.
Pekala Ryan, sıra sende. Çekilin. İşte bu profesyonel işi. Bunda en iyisi ben değil mi? Çocuklar, eğitici bir tur yapalım mı? Of, ne berbat bir ses. <laughs> Ölmüş inek gibi bağırıyorsun. Ama tek bildiğim şey şarkı söylemek. Merak etme. Yardım edeceğiz.
Uh-huh.
Benimle misiniz çocuklar? Hadi şov başlasın. Muhteşem Eni için alkış. Vay, çok yetenekliler. Bu ilginç. Ah, ne şov ama. Kesinlikle muhteşem.
Yay.
Aa, harika oldu. İnanılmaz. Çok para kazandık. Çok teşekkürler. Siz olmasanız ben ne yapardım? Ah, Eni, seninle gurur duyuyorum. Neyse, görüşürüz. Biz kaçtık. Ah, şimdi ne çıktı karşımıza? Görünüşe göre bir partideyiz. Bu da eğlence zamanı demek. Atıştırmalıkları unutmayın. Nefis. Oley, partilere bayılırım. Hadi çocuklar, dans edelim. Pinyatayı da unutmayın. Hadi Molly, yaparsın. Aa, bu gelmiş geçmiş. En iyi parti.
Uh-huh.
Şimdi de buradan tüyme vakti. Aa, konuklar nerede? Hediyeler de yok. Yiyecekler nerede? Doğum günü mahvoldu. Kim böyle bir şey yapar ki? Çocuklar, acıkan var mı? Affedersiniz hanımefendi, iyi misiniz? Sanırım aşırı açım.
Uh-huh.
Bu hanıma yardım etmeliyiz. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hadi iş başına çocuklar. Yuhuu! Şuna bakın. Güzel olmuş değil mi? Aa, Eni, harikasın. Şimdi kısa sürede çok para kazanacağız. Buyurun bakın. Sadece bugüne özel indirim. Aa, çok şirin.
Yay.
Bunlar çok hoş. Vay, bu tam bir sanat eseri. Ben de almalıyım. Ben de, ben de.
Başardık çocuklar. Hadi bu parayı gerçekten ihtiyacı olanlara verelim. Aa, bu benim için mi? İnanamıyorum. Bunun karşılığını ödemeliyim tatlım. Al bakalım. Harika bir kız için lezzetli bir pasta. Olamaz. Sanırım insanların yardıma ihtiyacı var. Hemen hallederim Lili Hanım. Hayır Kylie, tehlikeli. Ben hallederim. Dayanın, yardım geliyor. Aa, her şey aniden oldu. Zor kurtulduk. Aa, Lili, bizi kurtardığın için teşekkürler. Ama şimdi ne yapacağız? Bizim anaokulumuza misafir olabilirsiniz. Ay, çok kibarsınız. Harika anaokulumuza hoş geldiniz. Ben sizinle ilgileneceğim. Bu kızların yardımımıza ihtiyacı var. Başka kimseleri yok. Neden ağlıyorsun tatlım? Hey, neden sana banyo yaptırmıyoruz? Bu çok eğlenceli. Bak. Tamam, şimdi sıra bende.
Uh-huh.
Ah, çok tatlısın. Of, yine ağlıyor. Bu kız kardeşler gece ve gündüz kadar farklı. Şimdi masalları sever misiniz? O zaman dikkatlice dinleyin. Bir zamanlar uzak bir krallıkta iki küçük prenses varmış. Umarım acıkmışsınızdır kızlar. Afiyet olsun. Ve sonsuza dek mutlu yaşadılar. Pekala, bu gecelik yatma zamanı, tamam mı? Ama ondan önce biraz mama atıştırın. Bunu seveceğinizi biliyordum. Molly, kibar ol. Hadi sizi yatıralım. Umarım harika rüyalar görürsünüz. <laughs> Uyumak istemiyorum. Aa, mama çok lezzetli. Oynamak istiyorum. <laughs> Bana ver onu. O benim. Hadi bir şaka yapalım.
Şimdi uyumak istiyorum. Aa, ağlamayın. İşte yardım edeceğim. <laughs> Çok lezzetli. Aa, siz kızlar uyandınız mı? Teşekkürler Eni. Çok yardımcı oldun. Şimdi banyo yapma zamanı. Mükemmel. Siz ikiniz gelmiş geçmiş en tatlı kızlarsınız. Şimdi sıra sende Eni. Bunu beğendin mi? Aa tatlım, tek kelimeyle harikasın. Hadi keyfinize bakın, tamam mı? Ben birazdan dönerim.
Uh-huh.
Kaybol. Sadece git buradan. Senden hoşlanmadım. Ay, hadi yüzmeye git. Hayır, kedicik. Sana yardım edeceğim. Korkma dostum. <laughs> Seni seviyorum. Oynamak ister misin? Oo, balık. Aç mısın? Bu yeni saç stiline bayıldım. Nasılsınız kızlar? Aa, yeni bir arkadaş mı buldun Eni? Ne kadar nazik bir kızsın. <laughs> Fluffy artık benim en iyi arkadaşım. Hadi gidelim. Ve o kedicik için yeni bir ev bulalım canım. Pekala, işte burası. Merhaba. Kendine ait bir yeri olmayan bir sokak kedisi bulduk. Aa, doğru yere geldiniz hanımefendi. Onunla ilgileneceğiz.
Uh-huh.
Sanırım burayı sevdi. Fluffy'nin hayatını kurtardın tatlım. Seninle gurur duyuyorum. Teşekkürler hanımefendi. Ve iyi günler. 1, 2. <laughs> Daha yükseğe, daha da yükseğe çıkalım. Başardım. Aa, hadi biraz çizim yapalım. <laughs> Şu piramide bakın. İşe yaradı. Benim, benim, benim.
Oynamak istiyorum. Tek başıma. <laughs> İşte bu hoşuma gitti.
Ah, gördüklerime inanamıyorum. Burada bir kasırga çıkmış gibi görünüyor. Görüyorum ki çok yaramazlık yapmışsınız. Hadi toparlayın lütfen.
Bu adil değil. <laughs> Toplamak eğlenceli. Artık her şey tekrar düzenli. Hadi bir kale inşa edelim. Çok yüksek ve güzel olacak. <laughs> Başardım. Ben de oynamak istiyorum. Piu piu piu. Aa, bu bizim kalemiz. Kaybol. Hadi zıplayalım. Herkesten daha yükseğe çıkabilirim. <laughs> Daha hızlı, daha da hızlı gidelim. Çok sıkıldım. Oynamak istiyorum. Bu artık benim arabam. Hadi bir gezintiye çıkalım. Woohoo! Aa, benden kaçamazsın. Yakaladım seni. Bir bebek gibi ağlıyorsun. Benimle oynamak ister misin? <laughs> Bu çok eğlenceli. Yine sıkıldım. Oynamak istiyorum.
Sorun ne tatlım?
Bana kötü davranıyorlar.
Ha? Neden küçük Molly'mizle oynamıyorsun? Bu yaptığınız pek hoş değil. Endişelenme tatlım. Ben seninle ilgileneceğim. Kaymak ister misin? Bu çok eğlenceli değil mi? Zıplamayı sever misin? Öyleyse beni takip et. Ve şimdi kendi kalemizi inşa edelim.
Sıkıcı, çok sıkıcı.
Kızlar, iyi misiniz? Şşş, Molly, sakin ol. Ben yanındayım. Tamam, karar verildi. Bir kafeye gidiyoruz. Hazır mısınız kızlar? O zaman gidelim. Bu inanılmaz bir macera olacak. Ah, işte bu iştah açıcı görünüyor. Hadi sana lezzetli bir dondurma alalım Annie. Şuna bir bak.
<laughs> Çok lezzetli olacak.
Bunu alacağız.
<laughs> Çok nefis.
Ah, ne kadar sevimli küçük bir kız. Evet, değil mi? O en iyisi.
Ah, keşke ben de dondurma alabilseydim.
Pekala Annie. Neden bu genç bayanı biraz ikram etmiyoruz?
Evet, hadi yapalım.
Öyleyse buyurun ve istediğinizi seçin küçük hanım. Siparişinize ekstra özel ilgi göstereceğim. Afiyet olsun tatlım.
Teşekkürler.
Aa, bu çok lezzetliydi.
Molly, yaramazlık yapmayı bırak.
Ama sadece biraz eğlenmeye çalışıyorum.
Yapma. Bu yaptığın çok kötü. Ah Annie, sen iflah olmazsın. İşte siparişiniz. Umarım beğenirsiniz.
Nefis. Çok lezzetli. Ama daha fazla istiyorum.
Çok fazla tatlı sağlığın için kötüdür Molly. Pekala, hadi eve dönelim. Bugün çok eğlendik, değil mi? Merhaba hanımefendi. He? Sen kimsin? Bekle, sen bir... Bu doğru. Ben bir periyim. Bu iddiayı kanıtlamama izin verin. Doktor, yardım edin. Bu acil bir durum. Size iyi bakacağız. Ah, bebek doğmak üzere. Vay canına. Bu inanılmaz. Tebrikler. 5 sağlıklı kız bebeğiniz oldu. Gerçekten şanslısınız. Şimdi lütfen affedersiniz ama gitmem gerekiyor. Nereye gidiyorsunuz? Peki ya çocuklarınız? Merak etmeyin. Size yeni ebeveynler bulacağız. İşte başlıyoruz. Hayatınızda iyi şanslar. Hep çocuk sahibi olmak istemiştik. Buralarda ihtiyacı olan bir çocuk var ha? Bununla ilgileneceğiz. O tatlı şeyi alacağız. Selam küçük Ashley. Ve şimdi eve dönelim. Aa kara kedi, sonunda bir kızımız olacak. Sen harika bir kızsın Kylie. Hadi onu yeni evine götürelim. Tatlım, bu harika kızı evlat edinmeliyiz. Aa evet, o tek kelimeyle mükemmel. Artık zengin ve ünlü olacaksın Cindy. Umarım geride kalmazsın canım. Ah, sonunda başardık. Sizi gördüğüme çok sevindim. Bu kız beklemekten çok sıkılmıştı. Gökkuşaklarını seversin, değil mi Liana? O zaman kızımız olmaya bayılacaksın. Uyan bakalım kara kedi. Gerçek ebeveynler gibi davranmamızın zamanı geldi. Tabii, hadi bunu yapalım. Banyo yapmakla başlayacağız. Hazır mısın Kylie? Heyecan verici bir su altı görevinin zamanı geldi. Hiçbir zaman yeterince köpük olmaz. Hepsi bu kadar. Görev tamamlandı. Sen harika bir kızsın. Ha, sorun ne Christy? Acıkmış gibi görünüyor. Ve şimdi acele et ve uyu. Tamam mı? Ebeveynlik aslında çok basit, değil mi? Onun için harika ebeveynler olacağız. Ama dinlenmeyi de unutmamalıyız. Yeni evine hoş geldin Ashley. Yeni evine hoş geldin Ashley. Her şeyden önce seni besleyelim. Sütü seviyorsun, değil mi?
Aa Ashley, yüzünü kirletmişsin. Bu bir vampire yakışmıyor. Ah, bugün çok yorucuydu. İyi geceler canım. Ne? Ne? Kim var orada? Şşş, Cindy, sakin ol. Annen senin için burada. Görünüşe göre altını değiştirmeliyiz. Bu göründüğünden daha zor. Yaşasın. Başardım. Ebeveynlik konusunda oldukça iyiyim. Ve şimdi yatma zamanı. Tamam mı? Kahvaltı neredeyse hazır tatlım. Bu arada sana bir peri masalı okuyalım. Bir zamanlar bir prens ve bir prenses yaşarmış. Pekala. Yulaf lapası burada Liana. Lezzetli değil mi? Ye ve güçlen bakalım. Ne kadar sağlıklı bir iştah. Kızımız olduğun için teşekkür ederiz.
Ah, yürüyüş için ne harika bir gün. Günaydın millet. Bunu ben de yapabilirim baba. Şuna bir bak.
Oh, çok yeteneklisin. Şimdi aç olan var mı? Kahvaltıda balık yiyoruz. Hadi ye bakalım.
Çok güzel. Balık benim favorim. Teşekkürler.
Tamam. Şimdi işe koyulma zamanı. Hala akşam yemeğini bulmamız gerekiyor.
Bunu ben hallederim. Ne de olsa balık tutmakta harikayım. Başardım. Hadi oynayalım. Size nasıl düzgün eğleneceğini gösterme zamanı. Woohoo! Bana katılın millet. Aa, bu gece yıldızlara bakın. Gece vampirlerin dünyayı yönettiği zamandır. Sağlıklı bir atıştırmalık zamanı. Nefis. Çok lezzetli. Anne, baba, buradayım. Çok yükseğe zıplayabiliyorum. Bu konuda harikayım. Şimdi arkana yaslanıp rahatlama zamanı. Dostum, bu harika.
Şimdiye çok yorulmuş olmalısın tatlım. Biraz limonataya ne dersin?
Bir bardak çok isterim. Olabilecek en lezzetli hale getirelim.
Hemen hanımefendi.
Çok ferahlatıcı. Pekala, partiye devam etme zamanı.
Ne güzel bir ses. Çok yeteneklisin. Bir sürü hayranın olacak Cindy. Tamam tatlım, hadi gidelim.
Güne her zaman dans ederek başlarım. Bundan daha önemli bir şey yok. Benden sonra tekrar edin.
Ah, kalktın mı? Biraz yer aç tatlım. Annen ve baban sana nasıl yapıldığını gösterecek.
<laughs> Beni yenmeniz imkansız.
Aa, bu piknik için mükemmel bir hava.
Hadi süper kahraman çalışmalarımıza başlayalım. Piu piu. Biraz oynamak ister misin dostum?
Tatlım, bu hoş değil.
Ah, biraz neşelen. Hadi babacığım, gülümse.
Savunun kendinizi. Size bir ders verme zamanı.
Yaşasın. Eğitim zamanı. Yakında döneceğim millet.
Aa Cindy, işte buradasın. Tamam çocuklar, benden sonra tekrar edin. Sol bacak, sonra sağ, sonra kollarınızı kaldırın. Vay canına, harika gidiyorsun Cindy. Sen sahip olduğum en iyi öğrencisin.
Ah, teşekkürler Bayan Kim. Bunu aileme anlatacağım.
Bu harika tatlım. Sen bir yıldız olacaksın. Ah, ama acele etmeli ve provaya gitmeliyiz.
<laughs> Yetiştik.
Pekala, hadi makyajını halledelim. Şimdi devam et ve onlara yeteneklerini göster. Bunu yapabilirsin. Bu arada ben de davetiyelerle ilgileneceğim. Bu gösteri harika olacak. Bu mektupları gidecekleri yere götürün. Çok acil. Tabii ki. Vay canına. Ne güzel bir ses. İşte bu benim kızım. Merhaba. Sizin için bir davetiyem var.
Bizim için mi? Anne, baba, Cindy sahne alacak. Orada olmak zorundayım. Tabii ki tatlım. Hadi gidelim.
Selam sizi süper kahramanlar. Bir gösteriye davetlisiniz.
Aa, bu Cindy. Onu hep görmek istemişimdir.
Siz buralarda yaşayan vampirlersiniz, değil mi? Teslim etmem gereken bir davetiye var.
Yaşasın. Bu Cindy'nin ilk gösterisi. Anne, baba, gitmemiz gerek.
Selam. Gökkuşağı ailesi için özel bir davetiyemiz var.
Gözlerime inanamıyorum. Bu Cindy. Kesinlikle gitmeliyiz.
Tamam. Her şey hazır. Başlayabiliriz.
Harika. Sen en iyisisin Cindy. Bekleyin. Siz dördünüz. Biz kardeşiz. Bir daha hiçbir şey bizi ayıramayacak.